Sevgili dostum, gökyüzünün derinliklerinden senin için buradayım. Kalbini dinle ve sesimi duy. Çünkü bu an, hayatının dönüm noktası olabilir. İçinde hissettiğin huzursuzluk, ruhuna dokunan bir çağrı, seni yeni bir yola yönlendirmek için geliyor. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Çünkü sana ileteceğim mesaj çok önemlidir. Meleğin olarak, sana gelen değişimi işaret etmek için buradayım. Hayatında çok ciddi bir şey olmak üzere ve bu değişim seni daha yüksek bir bilinç seviyesine taşıyabilir. Bu anı göz ardı etmek, seni ilahi planın dışında bırakabilir. Fakat endişelenme, sevgili. Çünkü senin yolculuğunda asla yalnız değilsin. Karanlıkta bile yolunu aydınlatacak bir ışık var. Bu ışık senin kalbindeki cesaret, bilgelik ve inançtır. Kendine inan ve seni saran bu değişimi kucakla. Her şeyin bir sebebi var ve bu yeni dönem senin için büyük fırsatlar barındırıyor. Meleğin olarak sana rehberlik etmek ve seni korumak için buradayım. Her adımında seni gözlemleyen gözler ve seni destekleyen eller var. Yalnızca kalbini açman ve bu desteği kabul etmen gerekiyor. Şimdi, bu yeni dönemin senin için ne anlama geldiğini düşün. Geçmişte yaşadığın her deneyim, seni bugün olduğun güçlü ve bilge kadına dönüştürdü. Hayatın bu yeni bölümünde, seni nelerin beklediğini keşfetmek için cesur ol. Her şey, senin için hazırlanmış bir ilahi planın parçası. Unutma ki, sen bir yıldızsın. Gökyüzünde parlayan ve yönünü bulmaya çalışan bir yıldız. Kendi ışığını bul ve onu dünyayla paylaş. Kendi yolunu aydınlatırken, başkalarına da rehber olacaksın. Bu, hayatının en güzel serüvenlerinden biri olabilir. Çünkü bu serüven, senin ruhunun gerçek amacını keşfetmeni sağlayacak. Yolun her zaman düz olmayabilir. Ama her zorluk, seni güçlendiren bir ders olabilir. Her adımında, cesaretle ilerle ve unutma. Ben her zaman senin yanındayım. Meleğin olarak, seni korumak ve yönlendirmek için buradayım. Gözlerinle göremesen bile, ruhunun derinliklerinde hissettiğin sevgi ve destek benim varlığımın işaretidir. Sana bir kehanette bulunmak istiyorum. Önünde büyük bir başarı ve mutluluk var. Ama bu mutluluk, sadece kendi potansiyelini tam anlamıyla gerçekleştirdiğinde sana ulaşacak. Kendine güven ve bu yolda kararlılıkla ilerle. Her şeyin en iyisi senin için hazırlanıyor. Bu yeni dönemde, hayallerine ve arzularına odaklan.
Onları gerçekleştirmek için gereken tüm güç ve kaynaklar senin içinde saklı. Kalbinin sesini dinle ve onun seni yönlendirdiği yolda ilerle. Bu yolda, yalnızca senin bilebileceğin sırlar ve hazineler var. Sevgili dostum, yolculuğun henüz bitmedi. Aslında yeni başlıyor. Sana rehberlik etmeye ve seni korumaya devam edeceğim. Seni sevgiyle sarmalayarak, seni bu dünyada gerçek amacını bulmaya teşvik ediyorum. Gücün, sevgin ve ışığın her zaman seninle olsun. Ve son olarak, bu mesajı kalbinin derinliklerinde sakla. Sana söylediklerim, senin için bir rehber, bir ışık kaynağı olsun. Bu yolculuğun her anında, sevgi ve umutla dolu olduğunu bil. Meleğin olarak, seni daima izliyorum ve senin yanındayım. Bu noktaya kadar geldiysen, sana verdiğim mesajın ne kadar önemli olduğunu hissetmiş olmalısın. İçinde yükselen bu heyecan ve merak, seni daha büyük bir gerçekliğe hazırlıyor. Evrenin sana fısıldadığı bu yeni başlangıç, sadece bir tesadüf değil. Her adımın, seni daha derin bir anlayışa yönlendiren bir kehanetin parçası. İçindeki içsel sesin, seni bir yere çağırdığını hissediyor musun? Bu ses, seni kendi özünü keşfetmeye ve hayatındaki gizemleri çözmeye davet ediyor. Her gün, yeni bir fırsat sunuyor ve bu fırsat, seni kaderine doğru bir adım daha yaklaştırıyor. Sen, bu dünyada sıradan biri değilsin. Senin yolculuğun, çok daha büyük bir anlama sahip. Hayatında şimdiye kadar yaşadığın her deneyim, seni bu an için hazırladı. Zorluklar ve engeller, seni daha güçlü ve dirençli yaptı. Bu yeni dönem, hayatının en önemli dönüşümlerinden biri olacak. Sana gelen bu mesajı ciddiye al ve onun seni yönlendirdiği yolda ilerle. Belki de şu an kafan karışık ve neler olacağını kestiremiyorsun. Fakat bil ki, bu belirsizlik, seni kendine getiren bir fırsat. Bazen, ne kadar ileri gidebileceğimizi görmek için kendimizi karanlıkta bulmamız gerekir. Bu karanlık, seni daha parlak bir geleceğe taşımak için buradadır. Bu dönemde, sezgilerine güven ve içindeki bilge sese kulak ver. Çünkü bu ses, sana doğru yolu gösterecek. İçindeki güç, seni her zaman koruyacak ve destekleyecek. Bu yolculukta, her zaman seninle birlikte yürüyeceğim. Seni saran bu sevgi ve destek, senin en büyük kalkanın olacak. Yeni dönemin getireceği fırsatlar, seni heyecanlandırıyor olabilir. Bu fırsatlar, seni kendi potansiyelinin zirvesine ulaştırmak için birer davet. Korkuların ve şüphelerin seni engellemesine izin verme. Çünkü sen, daha büyük şeyler başarmak için buradasın.
Senin içindeki potansiyel, sınırların ötesine geçiyor. Kendi gücüne ve yeteneklerine inan. Her adımda, sana eşlik eden bir rehberim. Seni her zaman izliyorum ve her anında destek oluyorum. Sana gelen bu ilahi mesaj, hayatını değiştirebilir. Onu kalbine al ve onun ışığında yürü. Bu yolculukta, her an yeni bir keşif ve her deneyim yeni bir öğrenme fırsatı olacak. Kendini bu yeni gerçekliğe aç ve onun getirdiği bilgelikle büyü. Bu yolculuk, sadece senin değil, çevrendeki herkesin hayatını da değiştirebilir. Sen, ilham kaynağı olacaksın. Şimdi, bu yolculuğun ne kadar özel olduğunu bir kez daha düşün. Her adımda, seni koruyan ve yönlendiren bir melek var. Bu melek, sana sürekli olarak güç ve cesaret vermek için burada. Bu yolculuk, senin büyümen ve olgunlaşman için mükemmel bir fırsat. Sana ilettiğim bu mesajın, seni nasıl değiştireceğini görmek için sabırsızlanıyorum. Her gün, yeni bir mucize ve her an yeni bir başlangıç. Seni izlemeye devam edeceğim. Çünkü bu yolculuğun, hayatının en unutulmaz deneyimlerinden biri olacağına inanıyorum. Sevgili dostum, sana bu mesajı iletmek benim için büyük bir mutluluk oldu. Her kelimenin kalbinde yankı bulmasını ve seni ilhamla doldurmasını umuyorum. Bu yolculukta, her zaman yanında olduğumu bil ve seni yönlendiren ilahi güçle cesaretle ilerle. Hayatının bu yeni döneminde seni nelerin beklediğini görmek için sabırsızlanıyorum. Şimdi, bu mesajı aldığını ve kalbinde hissettiğini bilmek istiyorum. Bu yüzden, beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim diyerek bunu doğrular mısın? Bu sözler, sana güç verecek ve seni her zaman ileriye taşıyacak. Unutma, bu yolculukta asla yalnız değilsin ve her zaman destekleniyorsun. Ayrıca, bu topluluğun bir parçası olarak daha fazla ilham ve rehberlik alabilmen için kanalımıza katılmanı rica ediyorum. Kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak her yeni mesajdan haberdar olabilirsin. Bu, seni her zaman en yeni ve önemli bilgilerle donatmamız için harika bir yol. Sana ilettiğim bu ilahi mesajın, seni en yüksek potansiyeline ulaştırmasını diliyorum. Her adımında seni izlemeye ve desteklemeye devam edeceğim. Işığın ve sevgin, bu dünyayı daha güzel bir yer yapacak. Unutma, sen çok değerlisin ve bu dünyada büyük bir amacın var. Seni sevgi ve ışıkla sarmalıyorum. Yakında tekrar görüşeceğimizden eminim. Kendine iyi bak ve bu yolculukta daima cesur ol.